Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün değişik bir video ile karşınızdayım. Zaten videonun da başlığından anlamışsınızdır. Bugün ham madde tanıtmayacağız. Farklı bir video çekeyim dedim. Ee, kendimce e, bir e, tesbih çekimiyle ilgili tesbih e, sıralaması yaptım. Ee, öncelikle birkaç konuyu e, açıklığa kavuşturayım. Ondan sonra videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bu çektiğim video benim kendi tecrübelerimden kaynaklanan, yani yaklaşık on dört on beş senedir koleksiyonerlik yapıyorum. Bu ve sekiz senedir de yedi sekiz senedir de ustalık, yani tesbih ustalığı yapıyorum. Bu, bu zaman zarfında kendi edindiğim tecrübelerle, kendi zevkimle alakalı bir sıralama yaptım. E, ne sıralaması? Çekim, yani tesbihlerin hangi e, maddeden yapılan tesbihlerin çekimi e, benim için top beş, yani beşinci birden beşe kadar e, bir ölçülendirme yaptım. E, dediğim gibi bu beni bağlayan bir şey. Benim e, kendi tecrübelerimden, kendi el zevkimden e, yaptığım bir sıralama. E, çeşitli farklı farklı kişilerin farklı farklı sıralaması olabilir. E, ama e, yani yakın olur diye tahmin ediyorum. Yani benim gibi tesbih yapan, e, tesbih koleksiyonerliği yapan, tesbih e, işiyle uğraşan herkesin, yani bu sıralamada belki birkaç yer değişebilir ama genel hatlarıyla hemen hemen aynıdır diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta e, çekim her şey ortada, malzeme ortada, çekim lezzeti ortada. E, yine de dediğim gibi bu beni bağlayan bir şey. Ondan dolayı da e, kendi sıralamam bu şekilde. Size de bununla ilgili e, bir video çekmek istedim. E, tabii dediğim gibi hani sizin de farklı farklı e, sevdiğiniz, çekmekten hoşlandığınız tesbihler olabilir. E, onun da hani saygı duyarım, herkese saygı duyarım. Ama e, bu benim kendi sıralamam. E, ondan dolayı da e, kimsenin hani e, kalkıp da e, zevkine ya da çekim, hani te-, başka tesbih çekmekten hoşlanabilir. Yani başka malzemeyi sevebilir. Eyvallah, yani herkesin zevki kendine diyelim. Ee, şimdi başlayalım videomuza. Şimdi arkadaşlar, e, ben top beş yaptım. Yani birden beşe kadar e, bir tesbih sıralaması yaptım. Bununla ilgili de e, size şimdi hem tesbihlerini göstereceğim hem de yapılan malzeme ile alakalı göstereceğim. Ve bunun da neden hani e, bu sıralamaya geldiğini koyduğumu anlatacağım. E, ilk beşten başlayalım. Çok fazla lafı dolandırmadan. beşinci sıraya ben şöyle malzemesini öncelikle çekeyim. beşinci sıraya oltu taşı, oltu taşından yapılan tesbihler ve damla kehribar. Ben oltu taşıyla damla kehribarı aynı sınıfa, aynı sıraya, ikisini beraber aynı sıraya koydum. Şöyle tesbihlerini de çekelim bu tarafa. Mezatçılar gibi oldum. Tesbihleri yandan çekiyorum.
Böyle. Evet. Şimdi arkadaşlar, e, damla kehribar ve e, oltu taşının çekim lezzeti benim için e, benzer. E, tabii oltu taşı birazcık daha sert, birazcık daha e, taşımsı diyeyim, yani sonuçta yapısından kaynaklı kömürümsü bir e, taş bu. E, ondan dolayı da oltu taşını e, kehribarla beraber aynı sınıfa koydum. İkisi de sonuçta fosilden zamanla e, organik maddelerden taşlaşarak günümüze kadar gelen fosillerden yaptığımız tesbihler. Bundan dolayı da ben beşinci sıraya oltu taşı ve damla kehribarı koyuyorum. Ee, bunun da dediğim gibi diğer malzemelerin çekim zevkine göre benim için beş numara. Ee, bu arada ben Erzurumluyum. Hani oltu taşını beşinci sıraya koydum ama yani e, sonuçta bu bizim e, tabii ki milli milli ham maddemiz diyeyim. Milli ham maddemiz ama yani sonuçta e, benim için dediğim gibi çekim lezzeti beşinci sırada olan bir ham madde. Çok severim. Çok ikisini de çok severim. Yani damla kehribar şifa kaynağı, oltu taşı da şifa kaynağı. E, fakat dediğim gibi çekim lezzeti olarak ben oltu taşını beşinci sıraya koyuyorum. Kehribarla beraber, damla kehribarla beraber. Önceki yaptığım videolarda da anlatmıştım. Yani e, damla kehribarın çekim lezzetini ben hani üst sınıflara koymuyorum. Çünkü yani e, nasıl diyeyim, biraz ele yapışır, hele yazın. Yani çok fazla kullanamazsınız. E, narindir. Ondan kaynaklı beşinci sıraya oltu taşıyla beraber damla kehribarı yazıyorum. Fakat e, şimdi şöyle bir açıklık getireyim. Ondan sonra devam edeyim. Ben bu sıralamayı yaparken öncelikle tesbihlerin çekim lezzetiyle ilgili yaptım. Yani bunun vücuda faydaları, yararları ya da işte farklı bir şekilde ağırlığı, öz kütlesi, o tür şeylerin hiçbirini koymadım sıralamaya. Sadece çekim zevki, yani elimize aldığımızda çektiğimiz zaman bize veren haz. Yani rahat çekim, kaygan çekim, onun gibi şeylere e, düşünerek yaptım bunu. Çünkü e, yani burada tespihin değeri kat kat yüksek olup ama e, çekim lezzeti iyi olmayabilir. Yani bu ham maddenin özelliğiyle alakalı. Ondan dolayı fiyat, e, ondan sonra tespihin yapısı, e, kullanım alanı hani çok sık kullanılan da olabilir. Yani bu tür şeylerin hiçbirini e, ben baz almadım. E, dediğim gibi şifalı olabilir, e, şifa kaynağı olabilir, vücuda faydalı yönleri olabilir. Bunların hiçbirini almadım. Bir de arkadaşlar şöyle yapayım. Şimdi ben bunu yaparken aslında baştan bundan bahsetmem lazımdı. Unuttum.
Doğal taşları bu top beşte dışında tuttum. Bunun sebebi de biliyorsunuz ki doğal taşlar elle, yani ustanın bir ustanın tornaya koyup da yapabileceği malzeme değil. Çok serttir. Ondan dolayı da sulu torna tarafından kullanılır. Sulu tornayla kullanılır. Ondan dolayı, yani sulu tornayla daha doğrusu yapılır. Ondan dolayı da bunu, yani benim bugünkü yaptığım şey usta iş, ustaların yaptığı e, tornada, kuru tornada yaptığı malzemelerin sıralaması. O yüzden de doğal taş grubunu koymadım. Öncelikle onu söyleyeyim. Yoksa biliyorsunuz en e, sonuçta sert malzeme olarak doğal taş geliyor. E, ama bu grubun dışında doğal taşlar. Bir de ekstra organik olup da organik olup da e, sıralamaya koymadığım mercan var. E, kırmızı mercan dediğimiz, siyah mercan dediğimiz mercanımız var. Mercanı da koymadım bu sıralamaya. Çünkü mercanın da işleyişi, işlemesi zor bir e, ham maddedir. Ha, kuru tornada işleniyor. Çok da iyi ustalarımız çok da güzel mercan tesbihler yapıyorlar. Fakat e, çok ender az olduğu için yani bu sıralamaya mercanı da katmadım. Onun haricindekiler e, dediğim gibi doğal taş ve mercan haricindeki diğer materyalleri, ham maddeleri ekledim. beş numara oltu taşı ve damla kehribar dedik. Hemen şöyle kenara çekelim. iki numara. iki numaramız şu şekilde. Şunu çeksem yeterli olur herhalde. iki numaramız doğal boynuz ve diş grubu. Şöyle tespihlerini de çekelim. Evet arkadaşlar, ben e, çok özür diliyorum. Çok affedersiniz. dört numara, e, dört numaraya e, dört numaraya diş ve kemik grubunu koyuyorum sıralamam olarak. E, bunun sebebi de e, yani kemik grubu benim için gerçekten güzel çekimi olan, sert tesbihleri olan, cilalanması güzel olan bir tesbihtir. E, bundan dolayı da ben e, kemik grubunu, kemik ve dişten yapılan tesbihlerimizi dört numaraya koydum. İşte bunlar nasıl oluyor? İşte bufalo boynuzu, koç boynuzu, fil dişi şöyle, ondan sonra aynı zamanda işte deve kemiği tesbihler yapılıyor. Çok güzel ustalarımız tarafından yapılıyor. Bunların çekimi e, benim için dört numara. Çok da güzel çekimleri oluyor. Çok da sevdiğim, kullandığım ham maddelerden yine. E, bundan tabii objelerden yapılan tesbihlerdir arkadaşlar. Yani biz hayvansal tesbihleri biliyorsunuz. Yani sonuçta hayvanlara zarar verilerek yapılan test, maddelerden yapmıyoruz. Bunlar bizim elimize ulaşan bu şekilde süs eşyası olarak zamanında yapılmış Objelerden kullandığımız malzemeler. Bunları biz dönüştürüyoruz. O yüzden de hani sonuçta yanlış anlaşılmasın. Biz hiçbir şekilde bir canlının zarar verilip de onun e, kemiğinden, dişinden ya da başka bir şeyinden e, bir şey kullanmak istemeyiz. Sonuçta e, onlar da canlı. Allah onları yaratmış. E, dediğim gibi onların biz öldükten sonra, kendi doğal yollarla öldükten sonra yapılan objelerinden kullandığımız tesbihler. İşte boynuzları biliyorsunuz zaten, boynuz, bufalo boynuzu dediğimiz, koç boynuzu dediğimiz çok kullandığımız malzemeler ve bolca bulunan malzemeler. Evet, dört numarada arkadaşlar kemik grubunu koyuyorum ben. Gelelim üç numaraya. Şöyle çekiyoruz. Bu arada bunları anlatırken birçok arkadaş kızacak bana. <laughs> Kendi <laughs> yani sonuçta dediğim gibi kızmasınlar. Çünkü bunlar benim e, kendi fikirlerim. Evet arkadaşlar, üç numarayı ise şöyle çektik. Bakalit, Katalin, Osmanlı kehribar, sıkma kehribar, fütüran, e, yani fenol formaldehitten oluşan malzemelerden yapılan e, ham madde, yani malzemeden yapılan tespihlerimiz, ham maddeden yapılan tespihlerimizi ben koyuyorum üç numaraya. E, bunun e, şöyle, yani baktığın zaman aslında <clears throat> e, yani en pahalı tespihler hemen hemen e, bu ma- malzemelerden yapılan tespihler. Yani şöyle Osmanlı kehribar dediğimiz Osmanlı eski antikadan yapılan tesbihler biliyorsunuz en şu anda en maddi değeri en yüksek. Ne bunun yanında damla kehribar yaklaşabiliyor, ne kemikler yaklaşıyor, fosiller bile yaklaşamıyor yani. Diş grupları bile yaklaşamıyor. E, fakat benim için çekim lezzeti olarak bakalit, katalin, e, fütüran, zar, yani bunlar bu tür malzemelerden yapılan, e, eski malzemelerden yapılan da olsun, yeni malzemelerden de yapılanlardan da olsun üç numaraya geliyor. E, gerçekten hani e, çekim lezzeti en çok, öncelikle en çok tutulan biliyorsunuz ham madde. Yani bu ham maddelerden yapılan tespihlerdir. Yani Osmanlı kehribar dediğimiz zaten ev araba fiyatına kadar gidiyor. Ee, yeni dökümler var bu şekilde. Yeni dökümlerden de yapılıyor. Yani bunların mayong taşları, zarlar, yani bunların hepsi fenol formaldehitten yapılıyor. E, fakat yani çekimli gerçekten inanılmaz derecede güzel çekim lezzeti olan bir tesbih. Yani şimdi arkadaşlar burada sıralama yaparken mesela kemik, yani kemik aslında daha serttir bu malzemeden. Yani dam, e, özür dilerim, sıkma kehribardan, ateş kehribardan, bakalit, e, katalin yani fenol formaldehitten yapılan malzemeden daha serttir. Çekim hani baktığın zaman daha iyi gibi gözükür ama e, şöyle bir sıkıntı var. Yani kemik grubu belli bir çektikten sonra ne olur? Aşınır, işte hafif hafif böyle kılcal damarları çıkar falan. Yani e, birazcık daha hani doğal olduğu için doğal e, yollarla olan hani bunun damarları, e, işte lifleri çekildikçe lifleri falan çıktığı için yani e, kemik grubu tabii ki daha sert, daha e, böyle çekimi güzel gibi gözükse de katalin, bakalitten yapılan tespihlerin çekim lezzeti benim için daha iyi oluyor. Çünkü bu da tam tersi. Çektikçe, elinizde cilalandıkça hem sertliği artıyor hem de pürüzsüz bir hale geliyor. Yani bunu siz zımpara vurmasanız bile bu belli bir zaman sonra kendi kendine doğal cilalanma yoluyla parlıyor ve sertleşiyor, sıkılaşıyor. Malzeme sıkılaşıp yani eski tespihler, işte Osmanlı tespihler cam gibi oluyor. Bakın inanılmaz derecede çekim lezzetleri güzel oluyor. üç numara benim için. Ha niye <laughs> üç numara? Onu da biraz önce açık, biraz sonra açıklayacağım. Yani e, gerçekten en çok kullandığımız, en çok yaptığımız, en çok objeden, farklı farklı objelerden yapılan, renk olarak en çok farklı rengi olan e, madde fenol formaldehitten yapılan e, bakalit ve katalinimiz. Benim için üç numara. Osmanlı bana kızmasın. E, Osmanlı severler bana kızmasın. Fakat benim için üç numara. Şu şekilde hemen çekelim. Evet, son ikiye geçtik. Son iki sırada arkadaşlar benim için yine e, çok yaptığım ve çok kullandığım narçıl ve galalit. Yani e, bir doğal bir sentetik malzeme. E, ikisinin şeyini ayıramıyorum ben. Yani çekim lezzetini benim için nasıl ki damla kehribarıyla oltu taşını yani birbirinden çok ayıramıyorum ve ikisini de aynı derecede seviyorsam aynı şekilde narçılla galaliti aynı şekilde <clears throat> aynı seviyede seviyorum. Özür dilerim. Evet, şu şekilde tespihlerini de koyalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle galalitle başlayalım. Galalit biliyorsunuz bakalitten de önce bulunan, bin sekiz yüzler yıllarda bulunan süt taşı e, kazeinle fenol formaldehit, pardon, formaldehitin karışımıyla oluşan bir e, süs eşyası için ya da işte değişik e, malzemeler için kullanılan sentetik bir malzeme. Ama bunun içerisinde doğal olarak sadece süt var. Yani süt proteini olduğu için de bu malzeme gerçekten sert. Yani çok sert bir malzeme oluyor. Bu ikisi bir araya geldiğinde, kazein ve formaldehit bir araya geldiğinde ve gerçekten de yapılan tespihlerinin ağırlığı, öz kütlesi ve çekimi güzel oluyor. Parlaklığı inanılmaz oluyor. Renkleri çok farklı oluyor. Bu şekilde yanar dönerli falan. İşte bu şekilde yine Şöyle damarlı. Ondan dolayı da benim için gerçekten çekim lezzeti inanılmaz derecede güzel olan bir ham madde. Galalit. Bundan dolayı da ben Galalit'i Narçıl'la beraber iki numaraya koyuyorum. Gelelim Narçıl'a. Narçıl da biliyorsunuz meyve, bir meyvenin çekirdeği bu şekilde. E, ham madde olarak e, ben Galalit'i tanıttım. Burada e, sıkma kehribarı, yani daha doğrusu katalin, bakalit'i tanıttım. E, oltu taşı haricinde kehribarı, yani damla kehribarı tanıttım. E, kukayı tanıttım. Fakat e, Narçıl'a sıra gelmedi. Narçıl'da inşallah bir gün tanıtımını yapacağım. Bu şekilde bir dünyanın en büyük meyvesinin çekirdeği arkadaşlar. Kısaca söyleyeyim. E, bu böyle üzüm şeyi gibi böyle iç içe bulunuyor. Bir meyvenin içerisinde bulunuyor. E, ve bu çok sert. Şu gördüğünüz gibi çok sert bir ham madde. Yani bu e, süs eşyası yapımında çok kullanılıyor. E, şimdi artık dediğim gibi e, diş yasak olduğu için ondan kaynaklı bu e, ham madde onun yerine geçmiş gibi. Çünkü çok benziyorlar gerçekten. E, hem damar yapısı hem şöyle rengi ve çektikçe sararması gibi çok benziyorlar. Arkadaşlar benim için çekim lezzeti en iyi olan tesbihler sıralamasında Narçıl, Galalit'le beraber iki numaradır. İnanılmaz, inanılmaz derecede güzel bir çekimi vardır ve çektikçe daha da sertleşiyor, daha tat taşlaşıyor falan. Yani çok güzel, çok güzel bir e, çekim lezzeti, çekim hazzı olan bir tesbih narçıl. Ve narçıl e, rengi de çok güzel oluyor. Beyaz bu şekilde hani gitgide hafiften hafiften sararıyor. En son benim bildiğim narçılın rengi kahverengi. Yani <clears throat> şu tonların daha koyusuna gördüm narçıl. Bende var bunun biraz daha açığı ama bu koyulara, yani kahverengi koyusuna kadar bu renkten döndüğünü biliyorum. Var çünkü e, yani şu renge şu renge ulaştığını biliyorum. E, ondan dolayı da arkadaşlar sertlik ve çekim lezzeti olarak da iki numaraya Galalit'i koyuyorum. Ve aynı zamanda da ikisini ayıramadığım için de Narçıl'ı koyuyorum. İnanılmaz çekim lezzeti olan tesbihler. Ve yani e, aslına bakarsanız biraz daha Galalit, Katalin, Bakalit'e göre birazcık daha doğal sayılır. Çünkü bu süt taşından, kazeinden yapılan bir madde ama inanılmaz derecede güzel çekimi var. Ya ben bayılıyorum. Yani çok hoşuma gidiyor. Çok e, çokça da benim koleksiyonumda var. Şu anda burada atölyede olanları size gösteriyorum ama gerçekten benim koleksiyonumda da bu tesbihlerden, Galalit'ten çok var. Çok da seviyorum. Yapmasını da çok seviyorum. Kullanmasını da çok seviyorum. Evet. Şöyle bunları da kenara çekelim. Ve bir numaraya geliyoruz arkadaşlar.
Belki bilmiyorum, hani çoğunuz da benden aynı fikirde midir bilmiyorum. Benim için gelmiş geçmiş, yani şimdiye kadarki yaptığım, kullandığım tesbihlerin çekim lezzeti en yüksek, en güzel olan kuka. Sırçalı kuka, normal kuka, kızıl kuka dediğimiz gerçekten çekim lezzeti bence tesbihlerin bir numarası. Yani şöyle tesbihlerini de getirelim. Yani hani tespihin şahı derler. Yani e, valla kuka için her şey derler. Ama yani kuka gerçekten çekim lezzeti, çekim hazzı inanılmaz. Ben hiçbir tespihin, hiçbir malzemenin yapılan tespihin çekimini bu kadar sevdiğim bir ham madde yok. Hem çok severim hem de çok kullanırım. Gerçekten bu mesela devamlı benim cebimdedir bu arada arkadaşlar. Rengi de zaten belli. Aynı şekilde sırçalı kuka da öyle. Yani bu tesbihler, bu ham madde gerçekten bulana Allah razı olsun. Kim bulmuşsa, kim yani bunu tesbih yapımında kullanmışsa, kim getirmişse bunu ülkemize kullanmamız için. Yani hepsinden Allah razı olsun. Gerçekten kuka inanılmaz. İnanılmaz bir malzeme. Benim için tespihin şahı, tesbihlerin en iyi çekimi olan tesbihler derseniz kuka. Bir numaraya kukayı her zaman yazarım. Ee, ve yani hani kukayı kullanmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka birer tane edinsinler. Gerçekten fiyat olarak çok uygun, çok uygun kukalar var. Yani usta işçilik kukalar var ama her türlü kuka çekim lezzeti var. Hepsinde belli bir zaman sonra e, çekim lezzeti inanılmaz derecede oluyor ve bu doğal cilalanıyor arkadaşlar. Yani bunu siz ham bir şekilde şunu alıp böyle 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 <laughs> defalarca yapsanız bu bile parlar yani. Düşünün yani kesilmeyen ham maddesi bile parlar. Ee, kuka o yüzden yani e, çok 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 iyi bir malzeme. Çok çok iyi tespihleri oluyor. Yani burada mesela Osmanlı kehribarını bunun yanına yani e, sonuçta üç numarayı aldım Osmanlı kehribarını çekim şeyi olarak. E, fiyat olarak bundan kat kat yüksek. Kat kat pahalı. Fakat e, yani e, kuka şu anda belki de kullandığımız en ucuz ham maddelerden birisi olduğu halde bence en iyi çekimi olan, en e, nasıl diyeyim yani güzel, haz veren ve aynı zamanda da bunun tabii ki dediğim gibi hani özelliklerini hiç katmadım. Bunun da özellikleri olan bir ham madde, bir tesbih. Ondan dolayı ben kukayı bir numaraya yazıyorum. Yani e, tabii ki dediğim gibi bu sıralama farklı farklı sıralamalar yapabilir arkadaşlar. E, buradaki ben kendi deneyimlerim, kendi tecrübelerimle dayanarak bir top beş yaptım. E, Benim için top beş, yani çekim e, lezzeti sıralaması bu şekilde. Yani bunun haricinde arkadaşlar çok tesbih malzemesi var. Çok, yani benim burada hani sayamadığım ya da işte belki burada sıralamaya girebilecek, belki üst taraflara çıkabilecek malzemeler var ama burada dediğim gibi yani videonun başında da söyledim. E, ustalar tarafından en çok yapılan, en çok kullanılan, piyasada en çok olan, yani nadir olmayan tesbihlerin sıralamasını yapmaya çalıştım. Yani herkesin ulaşabileceği tesbihlerin sıralamasını yap- yapmaya çalıştım. E, fakat bunun haricinde dediğim gibi yani birçok malzemeden tesbih yapılıyor ve bunların da hani e, şöyle söyleyeyim, belki benim elimin değmediği, belki yüzde e, ya vursak yani yüzde doksan küsür yani belki ham madde vardır. Elimin değip de hani tesbihini çekmediğim. Çünkü uzun zamandan beri dediğim gibi hem koleksiyonerlik hem ustalık yapıyorum. E, fakat yani e, genel itibariyle en çok kullanılan, en çok elimizde olan, en çok insanların tercih ettiği tesbihler bunlar. Mutlaka vardır. Yani benim dediğim gibi bilmediğim, etmediğim, elimin değmediği ham maddeler vardır. Fakat baktığınız zaman dünya, yani tesbih kullanan ülkeler olarak baktığınız zaman bu Arap ülkeleri olsun, işte bizim ülkemiz olsun, Türk ülkeleri olsun. Yani en çok kullanılan, en çok tercih edilen tesbihler bunlardan geliyor. Tabii bizim burada baş, tekrar videonun başında anekdot olarak düşeyim. Yani oltu taşı tabii ki bizim canımız, ciğerimiz. Benim de memleketimin sonuçta tesbihi. Yani e, gerçekten hani e, iyi ki de varmış. Yani oltu taşı da çok güzel bir tesbih. Ama hani bu saydığım e, sıralamada yani bana göre bu şekilde yani bu, bu şeyi hak ediyor. Bu bunun değerini düşürmez. Bunun e, bizim e, öz e, milli e, kehribarımızın, kara kehribarımızın değerini düşürmez bu. Bu sadece çekim lezzetiyle ilgili. Yani bütün herkesin de tesbih sever, herkesin koleksiyonunda olan oltu taşı ve her zaman da bu böyle olacak. Ben de çok seviyorum. Benim de bir, çok var elimde. Çok kullandığım işlemelisinden sadesine. Fakat çekim olarak dediğim gibi benim tercihim, sıralamam bu şekilde. Arkadaşlar <clears throat> tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, yakın zamanda tekrardan bir ham madde videosuyla karşınıza çıkacağım inşallah. Ee, bu böyle arada bir e, kendimce e, bir değişik bir video yapayım dedim. En azından e, bunu siz şimdi kendi kafanızda koleksiyon yapan arkadaşlar, tesbih kullanan arkadaşlar da büyük ihtimalle e, koleksiyonlarını alıp böyle bir şey yapacaklardır. Yani en azından hani de, <laughs> denenebilir yani hani çekim lezzeti olarak ve zaten vardır da çoğunda kafasında öyle bir sıralama vardır. Ben de böyle bir sıralama yaptım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.